Teşkilat dizimizin yeni bölümünde Altay kraliçeyi yakalasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Gelen yeni fragmanın ardından izleyiciler artık Selen'in diziden ayrılacağı kanaatine vardı ve dizi bu sayede izleyicilerini geri çekmeyi başaracaktır. Selen ve kraliçe konusundan sıkılan izleyiciler dizide artık farklı heyecanlar tatmak isterken yeni fragmanda Altay'ın kraliçenin üzerine gitmesiyle sonunun yaklaşmasının yakın olduğunu görmekteyiz. Bu bölümde Neslihan ve Altay da kendilerine zaman ayırmayı seçecek ve ilişkileri başlamış olacaktır. Altay kardeşinin diziden ayrılmasıyla olayı araştırmaktan vazgeçmeyecek ve Tufan'ın gizli işlerini de ortaya çıkarmış olacaktır. Tufan ve kraliçe iyice köşeye sıkışmış, kaçacak delikleri kalmamıştır. Önceki videolarımda bahsettiğim üzere Uzay Selen'in eşyalarından bir ipucu çıkarmış ve kraliçeye giden yolu açmıştır. Öte yandan Akif Başkan ve Korkut kraliçenin asıl kimliğini çözmüş fakat Akif Başkan bu konuda Altay'a bilgi vermemeyi öngörmüştür. Altay için bu bölümde Suriye operasyonları günümüzdeki gibi devam edecek, dış güçlerin yeni projelerini Altay bozacaktır. Öte yandan Neslihan Altay'a daha çok bağlı olduğunu hissedecek ve Altay'a içindeki duyguları itiraf edecektir. Neslihan ve Altay sevgili olsun diyenler lütfen videoma yorum bırakmayı unutmasın. Birbirlerine çok yakışan bu ikili yuvada da herkesin dikkatini fazlasıyla çekmeyi başarmışlar ve artık kendilerine bir yol çizme kararı almışlardır. Bakalım yeni bölümde bizleri başka neler bekliyordur. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.